A mı B mi?
Kanka B oynayın. Ben midden adam düşürmeye çalışacağım.
Viper.
Ay anasını mid Reyna. Baba ayrı oynamasaydın keşke Viper ya. Adamlar B side'e girdi. Sage arkanda Reyna vardı.
Yok yok, o devam ilerledi.
Bir düşman kaldı.
Kanka şeyde. Desteğe gitsene.
Koşuyorum koşuyorum.
Eli bas kendine. E kendine at. Solda direkt çıksan bir alırsın direkt. Sage.
Aa, ilerlemiş demek. Baba gerçekten bir arada duralım.
Savaşın ve zaferin sonu gelmiyor.
Yoksa çok sıkıntı oluyor sonlarda. Viper'da mikrofon yok ya.
Aynı mid düşürmeye çalışacağım ben. Siz nereye girerseniz uyumaya çalışırım.
Eko oynayalım dur.
Kanka bana Eko hiç uyumuyor biliyor musun?
Tamam o zaman sen al Marshall'ı. Aa, hepimizi yeniliyorlar.
Nereden yedim ben ya? Short'tan mı yedim?
B'de düşman görüldü.
Aman akıyım. Bir su içip geliyorum ben.
Kalan son oyuncu.
Kapa kapıyı.
Ölmeden önce en son benim yüzümü görecekler. Şans.
Seri araç oynayalım mı?
<laughs> Bana fark etmez. Rush konusunda biraz sıkıntı yaşıyorum son zamanlarda ama deneyebiliriz.
Alarm botu kuruluyor.
Ne görecekler?
Ay amına koyayım, sikti bütün canımı ya. Heaven'ları falan var. Reis gelsene benimle. Shift geç oradan. Gel gel buradan gel. Gösterme orayı.
Biz ses yapıyoruz burada. Killjoy biraz zor çıkar zaten.
Devam edin babası. Siz devam edin.
Killjoy duvar yapayım mı?
Amına koyayım, burada ne iş var seyirci? Abi burada ne iş var hala bunların ya?
Son otuz saniye.
Kanka sağın full. Arkadan yiyeceğim. Gördü gördü.
Yok, bundan sonra rotate dönerken beraber dönelim.
Ölmeyin. Olursanız bana sorun.
İşe yaramadı.
Ulan bu map'te şu tarafta başlamaktan nefret ediyorum ya.
Ya birkaç el daha dayanalım. Sonra defans defansa geçtiğimiz zaman işimiz kolay gibi duruyor.
Saha deneyine başlayalım.
yüz bir jet. Short'ta. A short.
<laughs> O ne oluyor ya?
Dikkatiniz dağılırsa ölürsünüz. Gitmeden rahatlamayın.
Ama bakayım geçen otuz vurdum ben. Niye şimdi oynayayım ya?
Gelin gelin toplu gün A'ya gidelim. Döner dönersek de beraber dönelim ama. Hiç ayrılmayalım. Ayrılmanın iş bayağı kötü oluyor. Çok güzel.
Ya ay amını ırzını sikeceğim şimdi ya.
Dolduruyorum.
Burada adım var.
Spike ortada.
Arkanız geliyor.
Soba yok edildi. Dolduruyorum.
Hemen spike almaya arkada kesin
Son otuz saniye. Dolduruyorum.
Helal size. Orospu çocuğu short'ta
orada alırsınız onu. Alırsınız onu.
Ortada düştü.
Dalın dalın.
Son on saniye. Sarmal bomba.
aldı eli.
Kalan son oyuncu.
Hadi be.
Tabanca.
Ya kuracaktık ne güzel. Buna bir şey çok yanlış yaptık oradan.
Bu ateş gücüne yetişemezler. Sıkıntı yok.
Eko'yu.
Dolduruyorum.
Nasıl yapalım o zaman? Evi herkes alabiliyor. Aynen dalmayalım hemen.
Canlarını yakacağız.
<laughs> Ses vermesi kalmadı ki. Viper Wall'u belli etti yerimizi.
Ay ırsını.
Hadi be.
Spike A'da düştü.
Burası geliyor short. Sage arkana dikkat et.
Marshall mı operatör mü bilmiyorum ama.
Kalan son oyuncu.
Yok ya abi. Olmuyor işte. Bir şeyler yanlış yapıyoruz.
Aralarında kurtarılmaya değecek tek bir can bile yok.
Bakın şöyle düşünelim. Herkes bir kişi alırsa olay bitiyor.
Güzel mantık.
<laughs> Tamam işte bak. Ya oluyor oluyor bak ofis bak Reyna sen orada operatör Reyna bir kişi al. Geriye sonra takımın geri kalanına düşüyor iş.
Tamam, ondan sonrasını oynamayı bırakıyorum o zaman.
Ondan sonra sen mouse <laughs> klavyeyi bırak olsun bitsin.
Oynayın baba, oynayın. <laughs>
Spike ortada düştü.
Senin için. Spike bende. Görevin daha bitmedi.
Spike ortada düştü.
Spike al kaçalım.
Saldıran başlangıcında düşman.
Kanka A'ya girin isterseniz, bakayım ben midden.
Sarmal bomba yolda.
He, hep beraber gelelim. Gelin iki kişiler zaten.
Sarmal bomba.
Lütfen. Ya aa, aa.
Short'u bırakın bana.
Bir düşman kaldı.
Lütfen bakın zamandan çıkmış. Ha, süper. Çok güzel.
Oha! Parmaklarımı ne biçim havaya uçuruyordum. Bir şey olmadı ama.
Kanka ben üç kill aldım ama sorun olmaz değil mi?
Alacak var mı?
Aslında yani kurallara uymayan bir durum da yani bir gözümü kırparım.
Bu seferlik bir mağrur gör be. Ne hakim be.
Bir gözümü kırparım bu seferlik.
Kapat kapat sen kırpma.
<laughs> Bakın aynı taktik. Reyna bu sefer görev farklı. Sen üç kişi alıyorsun. <laughs> Takımın geri kalanı birer kişi almaya çalışıyor.
Eğlenmeye hazır mısın?
Reyna sen üç kill, takımın geri kalanı sıfır nokta iki buçuk.
Ya amına çaktığım ya. Short'tan çıkmış.
Biz burada Viper'dan bir cacık beceremeyiz. Gel safe'leyelim Viper.
Benim O P ay gördün. Kaç. <laughs>
Spike ortada düştü.
Yalnız adamların iki O P'si var şu an takımında.
<laughs> Boş ver boş ver. Tamam ben buraya pusacağım. İnşallah.
Hiç duymadılar seni amına koyayım. <laughs> Aga o ne güzel duvar.
Bak bu taktik. <laughs>
Ya siktir git.
Bu taktik Osmanlı'da olan duvarların, duvarların aynısı yani.
<laughs> Ya amına koyayım öldürebilsem bir de tamam diyeceğim de.
Ya buna Osmanlı duvarı <laughs> diyorum ben.
Bize benziyor. Olabilirler mi? Kafamda deli sorular.
Aslında bir el eko kalıp diğer el yine operatör oynayabilirim. Ama riskli.
Abi lütfen Allah için alma şu operatörü. Olmuyor olmuyor.
Ne olmuyor lan? üç kill çektim az önce.
E peşine kill yapamadan öldün.
Zafer.
O eli görmeyeceğiz mi?
Az önceki el görmedin ya. Bunda da bunu görmedi ha. Allah Allah.
Gözümü mü kırpayım ne yapayım? <laughs>
Gözlerini
Amına çaktığım ipnenin denediği yere bak ya. Duvar attı buraya da.
Dolduruyorum.
Gelin gelin. Hadi be. Abi abi.
Oğlum buraya niye ulti açtı?
Reyna.
B'de düştü.
Reyna orada orada bak birinin operatörü var. Sen benim operatörünü al. Sana benden operatör hediye.
Kalan son.
Yavşan denediği şeye bak bak bak. Ya siktir git, öyle çıkış mı var?
Olsun olsun. Bak şimdi bak şimdi taktik ne biliyor musunuz?
Bir de silah çekmiştim. Piç oldu amına koyayım ya.
Verilere bir bakalım.
Eko abi. Önce bir Eko.
Bakın Eko.
Viper hariç kimsenin parası yok. Ha bir de Reis.
Bakın ekoluyoruz. Reyna sen operatör istiyorsun ya, adamlardan birinin operatörü var. Öldür saklan bir yere.
Sen hep beni kandırıyorsun ama. <laughs>
Kim seni kandırıyor ya? Gerçekten adamlardan birinin operatörü var. Bak, bak gitti tek başına.
Kesin'in amına koyayım.
Viper'a koşun. Viper'a koşun. Viper'a. Adam tek bizde bu Spike bizde değil. Bak Jet'inmiş operatör.
Öldü zaten.
Abi Spike orada. Biz ne yapıyoruz şu an?
Amına koyayım gitmiyorum ben.
Allah ne verdiyse dalalım.
Aa. Silahını çeksek onu.
Bu muydu abi? Bu muydu?
Çanta yolda.
Gerçekten yani bana se- bu kadar mıydı sevgin yani?
Amına koyayım oku öleceğim.
Şurada bir vandalım. Ne oluyor lan buna?
Çanta yolda.
Lan! Bizim base.
Vandal verdim sana.
H.
Vandal verdim, ben pikliyorum ha.
Çekilin yolumdan.
Hakkını helal et.
Orospu çocuğu. Alabilirsin vandalı.
Kalan son oyuncu.
Çok ayıp ama yaptıklara bak. Tek başımayım. Üstüme dört kişi geliyorlar yani bu.
Botlarıma güvenebilirsiniz. Bir kerecik arıza yaptılar. O arkadaş.
Yok baba yok, hayır.
Altı abi ya, yok yok.
Diğer tarafta düzelteceğiz.
Aynen, bir de zaten eğlencesine oynuyoruz en azından. En azından.
Oğlum gülmeyin lan, düzelteceğiz. Güvenin bana. Bak şuraya kör atabilecek var mı bizim?
Ya yine mi operatör ya?
Bakın kör atacak şeyimiz yok. Evet operatör.
Abi bak.
Düzeltirse bu işi operatör düzeltir.
İstersen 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 duvar atayım, kör olursun.
Güven bana. Yok yok.
Gözlerini
Hadi yine iyisin reis. Kill yaptın ya, maaşını arttıracak.
Ananı siktiminin. Bak short'ta şu jet ölüp duruyorum, sikeceğim böyle işin trakasını.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Beni mi kaldıracak? Ultim var mı? Yok ki.
Yok yok. Ben senin operatöre göz diktiydim zaten.
E gidecek ki şimdi.
Olsun. Bu bit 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 bit.
Bir karbon atarsam sikersin.
Bak bak no scope'a bak şimdi.
Bir de inanıp da bıçakla gitmesi yok mu ya?
Ya abi zaten zaten daha yapacak hiçbir şeyim yok.
Bu yarının son turu.
<laughs> En azından bıçağı alayım elime, koşayım.
Harcamadıklarımızı kaybedeceğiz.
<laughs>
Reis. Kanka bana şunu al. Elindekini sat. Bana şunu alın çevireyim maçı. <laughs> Bana şunu alın çevireyim maçı hadi.
Abi ki, kimse kanmaz ona.
Almayın istemiyorum amına koyayım.
Artık kimse kanmaz bak. Adam Marshall'dan senden fazla kill yaptı.
Siktir lan.
<laughs> Tamam ya, kızma. Bakın o, o puanı bana versen var ya seni kaldırırım öldüm. Bak şu e, Jett'in operatör oynadığını bile bile pikleyenler var ya, ben, ben çözemedim olayı.
Dolduruyorum.
Gelin Viper'a gidelim. Dönelim. Ağız temiz mi? Orada bak Jet orada değilse ben hiçbir şey bilmiyorum.
Çok temiz.
<laughs> Ama ne dedim? Jet orada değilse ben hiçbir şey bilmiyorum dedim.
Ben Jet ölmedim.
Buraya tamam.
Killjoy öldüm.
Olsun. <laughs> Adam vardı sonuçta.
Amına koyacağım böyle şimdi. Geldi. İbne bir de benim operatörümle oynuyor. Orospu çocuğu.
Abi yani lütfen.
Taraf değiştiriliyor.
Burada bakın şimdi çevirelim bu maçı. Reyna biliyor bu işi.
Çevireceğiz ya, dur amına koyayım. on bir el üst üste alıyoruz bak izle. At canını sikeyim inanın amına koyayım.
<laughs> on bir elsiz alıyoruz ya. Abi lütfen. Bak senin için, sana güvendiğim için almadım Ghost'u. Duvar yapacağım. Sadece sana güveniyorum diye. Lütfen biri A'ya gitsin.
Kanka ama sen benim buradan şey yaparsan olmaz. Darlamayın beni. Açık oynayın. <laughs>
<laughs> Abi bu elden sonra arkadaşlık yollayayım sana. Biz beraber underrated oynayalım.
Yok almayayım amına koyayım. Ananı sikeyim öldüm. <laughs> Seyitcan.
Yani Seyitcan demesi kolay. Buradalar. Hadi göreyim seni. Hadi be Reyna.
Aa, ananı sikeyim. Hadi al. El alırsanız döner maç bu arada.
Spike yerleştirildi.
Bak bak burada.
Girmemişler lan. Sudalar.
Kalan son oyun.
Hadi be. Alırsın. Bıçakla koş.
Olsun bak bıçaklı adamla ölmedi.
Orospu çocuğu Sova'yı gördün mü? Bıçak atmaya çalışıyor üç kille.
<laughs> Gördüm gördüm.
Ah, yanımda canlarım varken sırtımız yere gelmez.
Abi bu eli aldığımı çeviriyoruz değil mi?
Tabii lan ayıpsın.
E senin taktiğine göre benim şu an zaten Marshall oynamam lazım.
Tabii ki de.
Hatta bak ben de aynı Şerif'le efsane oynadım. Sen bana ver Şerif'ini.
Sarmal bomba yolda. Sarmal bomba yolda.
Ayaküstü beni kazıklayacaksın. Klasik attın bana.
Tabii lan ayıpsın. Ya amına koyarım böyle oyuncu gibi bunların ha. Viper o mesafeden Ghost daha çok etki ediyor kanka. Haberin olsun.
Geliyorum. <laughs> Judge mı oynadı gerçekten?
Baki.
Daha da kötü.
Kalan son oyun.
Arkam var oğlum.
Baba yok edildi.
Tek şatını sik.
<laughs>
Arkan geliyor arkan. Arkan. <laughs> Amına kodum.
O nasıl öyle? <laughs> yüz on vurmuşum adama.
Son sayı.
İki karın tutturmuşum.
Onlara birer pil.
Ne yapayım adam iki shield aldıysa? Abi şimdi ne yapıyoruz? Senin taktik. Bayağı <laughs> patladı.
Gardiyan alıyoruz. Full S oynuyoruz. Alıyoruz. Hadi bakalım. Attım körünü. Şurayı dur. Oradan vuruyorsun. Hadi. Al gardiyanı. Hadi. Bütün silahları challenge yaptık amına kodumun yerine.
Vurdum bir kere.
Ben de vurdum.
O niye ölmedi hala? Abi dön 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 vurur o seni. Oo, şekil yaptı.
Öldü.
Öldü öldü.
Amına koyayım nereye gidiyorsun sen? Ne dedim ben? Gardiyan demedim mi ben? üçe iki aldınız hadi.
Ke Keçiören Spor Kulübü gibi aynı gibi. <laughs>
Bir düşman kaldı.
Aferin.
Ortada düştü.
Böyle dandik silah mı olur ya?
Oğlum çok güçlü silah lan o.
Bak Allahsız gibi sıkıyor amına koyayım.
Gömdüm bak. <laughs> Abi ne yaptın abi?
Ne gerekiyorsa
Hadi be.
Teçhizat.
Abi ne yaptın? Guardian'da kaldım senin yüzünden. Madem alıyorsun, madem alıyorsun silah. Tamam bak.
Tamam bana gardiyan at.
Hadi.
Sen kendine yeni silah al.
Yok yok ben ben Guardian oynuyorum. Senin lafından çıkmam ben.
Teçhizat lazım.
Tamam bana gardiyan alın.
Teşekkür ederim.
Yetmiyor.
Tamam bekle alıyorum.
<laughs> Fakirim amına koyayım.
<laughs> Ne yaptın?
Attım körü vurdun yine hadi. Amına koyayım herkes inanı gardiyan mı oynuyor?
Abi tekte vuruyorum. <laughs> At bakayım yukarı. Oo şekil dur. Vereyim sana can. Reis gel.
Ya amına koyacağım böyle kurusun ha. Kaldıramıyor mu beni? Oğlum bir kill salın lan şu çocuğa.
Yok tek tek bir, bir, bir tane.
Ay amına koyayım. Reload at, reload at.
Ne yapayım abi şimdi?
Bak bak orada. Ondayken git vur. Onda oğlum o adam onda. Ha? Git beni kaldır şimdi.
Canlan.
Beni kaldır.
Yük kalmadı. Görevin daha
Aynen.
Yine aynı.
Orospu çocuğu orada bekleyip beni vurursa sikerim.
Vandal vereyim mi?
Var aldım. B oturdu lan.
Ne yapıyoruz şimdi?
Son otuz saniye. Spike yerleştirildi.
A'da A'da.
Almış amına koyayım. Kulağımı sikeyim. Ya sikerler shift'i dal. O uzuna pustu bak. Sen gir buradan. Helal lan size.
Evet be.
Çöz. Ben ne dedim? Biliyoruz oğlum biz bu oyunu.
Bu nasıl bir bilmek?
Oğlum maçı çevirttiriyorum işte. Aa ayıpsın ya.
Sız.
<laughs> on iki dört bunun daha çevireceği mi var?
Bari bana versinler.
Ben Guardian oynayacağım bu arada. İsteyen var mı Vandal?
Sardı değil mi? Biliyoruz oğlum biz bu işi.
Aynen aynen.
Allah Allah ya.
üç kurşunla ölüyor. Ben Vandal'dan adamın göbeğine beş kurşun sıkıyorum yine hayatta.
Oğlum gardiyan cidden güçlü silah ama.
<laughs>
Ay amına koyayım. Destek atsan orada.
B galiba. Ne tarz bir destek beklersin?
Short var, çıkamıyorum. Sol taraf var.
E çık.
Dikkatli çık.
Gel buraya.
Ande git.
Ha ben çıkacağım önden.
A giriyorlar oğlum, A giriyorlar.
Abi beni öldürüyordun ya var ya.
Spike A'da düştü. Bir düşman kaldı.
Hadi aldık onun da, helal.
Yok yani. Yok. Ben orada ölsem razı mısın yani sen bu duruma?
İpne, ben orada seksen vurmuşum. İki tane adam öldürmüşüm, daha ne yapayım?
Yok bana çık dedin ya oradan, short adam var dedin, çık dedin. Ben ölsem orada.
Destek at dedim. Oğlum midden destek atacaktın. Ne amına koyayım? Oyalayacaktım, ben de çıkıp vuracaktım. Aa.
Tarek gitti.
Tam ben vurdum işte onu.
Tamam aferin. <laughs>
<laughs>
Bu arada adamlar taşak geçiyor biliyorsunuz değil mi?
Bu kadar. <laughs>
Yani taşaklarının keyfini oynuyorlar.
Ya gerçekten.
Çekilin yolumdan.
Az siktir.
Ölme abi, geliyorum geliyorum abi, ölme. Çık oradan. Seni öldüreceğim. Önüne yatarım. Ama yine sana sık.
Ya amına çakarım böyle işin bak.
Ben kaçar. Ay ay ayıptır bu ya.
Yarrak kaçar.
Yaptı ayıptır yani.
Saldıranlar kazandı.